Selamun aleyküm. Bugün Kitsune showcase yapacağım. Evet. Kitsune showcase falan yapacağım. İlk önce bir kuyrukla başlıyor. Tabii ben 3 kuyruğum böyle reset atıyorum. Bir kuyruk. Bir kuyruk var. Böyle. Ya bunun o hiçbir şey yapmadan da öyle gidiyor, böyle devam ediyor. Bu arada bu da spin. Böyle devam ediyor. Şimdi bak NPC'ye vuralım. Bak nasıl artıyor. Nasıl artacak nasıl? Abi bizim. Şimdi bu böyle normalde böyle var. NPC'ye falan vuruyorum hocam. Sağa bakın. Çoğaldı. Şöyle böyle çoğalıyor. İki kuyruk oluyor sonra. Böyle duruşun falan değişiyor. Böyle koşuyorsun. Duruş falan zıplıyorsun böyle. Takla makla atıyorsun. Yani çok iyi bir şey. İşte bu iyi oldu. İşte bu. Bir de 3 kuyruk da oluyor abi. 3 kuyruk. Böyle. Sonra da bu tamamen rengarenk falan oluyor. O zaman da transformu falan açabiliyorsunuz. Şimdi sadede gelelim hocam. Üstü'nün skill'leri. Şimdi ilk olarak M1'den başlıyoruz. M1 şöyle. 5 tane şey atıyor. Pençe atıyor işte böyle. Bak 1, 2, 3, 4, 5. Gördün mü hocam? Gördüm. 1, 2, 3, 4, 5. Böyle. Oğlum öl. Heh. Tamam. Böyle. Şimdi ilk skillini atıyorum böyle Z skill böyle topçuk oluşturuyor. Böyle vuruyor böyle. Etrafında toplar falan oluşuyor böyle. Sonra uçuyor uçuyor vuruyor. X skill'i böyle duruş yapıyor. Ve böyle testere falan atıyor. C skill'i bence çok iyi bak. Alev topu gibi bir şey yapıyor. Sonra atıyor böyle yere yeri böyle yapıyor ve adamı öldürüyor. Çok iyi. Bu arada bu tek bir kişiye vurmuyor bence. Sanki 3 kişiyi de vuruyor. Z skill hariç bütün skill'ler çoklu kişiye vuruyor yani öyle. Bir de F var. F tuşu. Şöyle kanka böyle yapıyorsun. F skill de böyle kanka yani. Şu normal M1'in ileri atılmış bir de işte o ileri oğlum bir konuşamadım. Bu M1'in ileri atılmış hali ha. Sonra da dönüşüyorum var 300 Max'te böyle dönüşüyorsun bak. Böyle. Tabi dönüşmek için 3 TL'si ihtiyacım var olsa her türlü dönüşemiyorsun. M1 şöyle gene 5 tane var. Böyle böyle vuruyorsun adamlara.
Böyle böyle böyle. Sonra böyle bak daha hızlı falan gidiyorsun. Sonra deşmeş atıyorum ben abi, zıplıyorum böyle. Bulutlar falan oluyor. Şimdi ilk skilline geçelim hocam. Böyle bir şeyler yapıyor. Sonra bu adama fırlatıyor. Ağzından alev topu fırlatıyor. Sonra göz tekrar atayım. Tekrar. Şöyle bak gidiyor. Aynen ağzından alev topu atıp oraya doğru gidiyor. İlk skill'i tabi böyle yerden vuruyor böyle. Uf. Yerden iniyordu. C skill'i bu çoklu kişiyi vuruyor yani. Hepsi zaten çok vuruyor. Şöyle büyük bir bak. Normal dönüşümsüz halinin daha büyüksü, daha hasarsız hali. Yani şunları keselim. Abi şimdi son skill hemen atalım. Şöyle pençe mente atıyor, ileri doğru gidiyor. Bu sefer 2 değil 3 pençe atıyor herhalde, bilmiyorum. İşte bir de bu küsünü transformlu hali %20 daha az hasar falan oluyor herhalde. Öyle. Böyle bir şey işte. Bunlar ne para kasarsın, neler kasarsın, neler yaparsın, neler. Ha, değil mi Zioles'cim? Ha, Zioles? Hı, hı. Bak Zioles bak neye dönüştüm bak. Görüyorum be. Ben dönüşebiliyor muyum? Neyse. Tekrar geri dönüşelim tabii. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.